Keşke kendini tutsaydın Aslan. Üstümüze oynayıp tuzağa düşürdüler. Ya durduk yere elendin şimdi.
Tuzağa düşmedik Müge. Bilerek yaptım. Takım arkadaşlarıma kimse kötü davranamaz. Ayrıca hangi yarışma olursa olsun elenmek umurumda değil.
E, yarışmada ne yapacağız şimdi?
Şahin'le siz yaparsınız. Güveniyorum ben size. Şahin? Bu ne hal?
Şey, hmm, ben yarışmadan elendim de biraz.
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 Ya ben yarışmada tek başıma ne yapacağım şimdi?
Tonguç, yine rahat durmadın değil mi? Ya ne yaptın da elendin ya?
Hiç sorma kanka. Vallahi nasıl bir olaya girdiysem ısırınca fark ettim ben de.
Tonguç ya.
Bunlar yıldızların oyunu. Bizi teker teker eleyip sayımızı azaltacaklar. Takım olarak katılacaklar. Bu böyle olmaz. Aklımda bir şey var ama.
Zeynep nereye?
Umarım kötü bir şey yapmazsın Zeynep.
Ya o kadar uğraşıyoruz diğerlerini eleyebilmek için. Nasıl böyle bir hata yaparsın Mars? Bu ne hal?
Ya kendim elendim ama yanımda da iki kişi götürdüm Güneş. Kârdayız bence.
Bravo kuzum. Tam bir strateji dehasısın.
Güneş! Kızım o köşedeki bir kova suyu merdivenden aşağı döküver bakayım.
Lütfi hocam o.
Suyu aşağıya mı dökün dedi?
Hocam, neredesiniz?
Aşağıdayım kızım. Dök hadi, işimiz var burada.
Hocam, e, göremiyorum sizi. Neredesiniz?
Evladım hadi aşağıdayız.
Tamam hocam, e, pardon şey yapıyorum hemen. Döküyorum hocam.
Tamam, gerek kalmadı.
Ee, tamam hocam, bırakıyorum.
Bu neydi şimdi?
Ya böyle yapacağını biliyordum Zeynep. Ya niye beni dinlemiyorsun ki?
Bırakalım da hepimizi elesinler mi Yiğit Efe?
Eğer onların oyununu oynarsak zaten bizi eleyecekler. Tonguç'a bak. Onlara uydu, elendi işte.
Ben bir şey yapmadan bekleyemem. Tamam mı?
Ee, herkes kendi istediğini yapsın o zaman.
Ya Yiğit Efe. Ya öyle demek istemedim ya Yiğit Efe.
Zeynep nerede kanka?
Boş ver Zeynep'i.
Aa, işte orada. Niye uzakta bekliyor? Zeynep!
Tonguç bırak. Yarışmaya kadar böyle kalsın. Sonra bakarız.
Allah Allah. Ne oldu yine abi? Hiç anlamıyorum.
Al bakalım. Gençler, buyurun. Yani bunu yaparken o kadar özendim inanamazsınız. Öncekilerden biraz farklı yaptım ama. Yiyin bakalım onlar kadar güzel mi?
Hangi öncekilerden abi?
Ya size sandviç tatlı yaptım ya hani, Sadi'yle gönderdim ya.
Abi biz bir şey almadık.
Hiç mi yemek gelmedi?
Yo.
Hiç.
Hiç.
Demek durum böyle oldu. Bir terslik seziyordum ama duygularıma güvenemedim. Bu bana yapılır mı be Sadi? Yapılmaz Sadi. Bu bana yapılmaz.